Evet arkadaşlar, polar koordinat sistemi ile ilgili şu iki çizimi de yapıp bu konuyu böylelikle kapatmış olacağız. Aynı zamanda bu koordinat sistemlerini anlatırken sizlere obje silme komutumuz var, bir tane erase komutu. Bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi hızlıca vakit kaybetmeden çizimimizi yapmaya başlayalım. İlk etapta 10 numaralı çizimimizi yapalım. Şimdi burada arkadaşlar bir önceki çizimde veri girişlerini yaparken, yani mesafemizi ve açı girişimizi yaparken komut satırının başına ne işareti koyuyorduk? Et işareti koyuyorduk. Şimdi burada DN modumuzu açacağımız için F12 tuşuyla açıp kapatabiliyorsunuz bu arada bunu. DN modunu açacağımız için komutu verileri girerken başına et işaretini koymamıza gerek kalmayacak. Bunu nereden açıyorduk? Bakın şu 3 çizgiye tıklarsanız burada Dynamic Input var. Bakın Dynamic Input'la burayı açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle mavi şekilde olacak arkadaşlar. Bakın şöyle gri değil. Şöyle mavi şekilde açık konumda olacak. Polyline komutuna giriyorum arkadaşlar. Polyline komutuna girdim. Ne diyor bana? Başlangıç noktasını belirle. Şöyle sığacak bir yere belirleyelim, herhangi bir yere arkadaşlar. Şurası. Buradan şimdi başlayalım çizimimize. Başlangıç noktamız burası. Buradan başlayıp bu tarafa doğru gideceğiz. Hani bu tarafa doğru gidersek ne olur? Açısal çizim yapacağımız için arkadaşlar şimdi hesaplama falan yapmanız gerekecek açıları. Ölçüleri falan da ben o bu yönden gideceğimizi varsayarak yaptım. Benim gibi beni takip ederekten size uygulama yaparsanız daha kolay olur. Zorlanmamış olursunuz. Şimdi buraya başlangıç noktamızı belirledik arkadaşlar. Ben buradan bu tarafa doğru ne kadar gideceğim arkadaşlar? 178 birim. Bulunduğum yerden sağ tarafa doğru giderken artı x ekseni oluyordu. X eksenimizin üzerinde de çizim yaptığımız için şu an 0 derece zaten açımız. 178 küçüktür 0 dedim arkadaşlar. Bakın buraya geldim. Şimdi buradan buranın şu 222 birimlik çizginin yatay eksenimizle yaptığı açı ne kadar arkadaşlar? 90 derece. Ne yapıyoruz? 222 uzunluk küçüktür 90 yazıyoruz. Enter. Buraya gelmiş olduk. Şimdi buradayız arkadaşlar. Buradan bu tarafa doğru ne kadar gideceğiz arkadaşlar? Önce mesafeyi yazıyoruz. 275 küçüktür. Açımız ne kadar arkadaşlar? Yatay eksenle yaptığı açı, şu sarı noktalı çizgiyle yaptığı açı 0. Enter. Geldik buraya arkadaşlar. Şimdi buradayız. Buradan aşağı doğru ne kadar gidecekmişiz? 99 derece. 99.
Küçüktür. Açısı ne kadar arkadaşlar buranın? Şu çizginin. Bakın şöyle olur. 270 derece olur arkadaşlar. 90 derece olmaz. Şurası 90 derece diye düşünebilirsiniz ama değil. Bizim için önemli olan neydi? Şu eksenle şöyle yaptığı açı. Hocam burası 90 derece. Burası da 90 derece. Burada eksi 90 derece. Eksi 90 derece yazsak olur mu? Olur arkadaşlar. Ama biz her defasında saat yönünün ters yönde hesaplama yaparak değerlerimizi, açı değerlerimizi girelim. 180 derece burası, 90 derece de burası, toplarsak ne ediyormuş? 270 derece. 270 enter dedim. Bakın aşağı indik. Geldik buraya. Şimdi bu noktadan bu tarafa doğru ne kadar gideceğiz arkadaşlar? 300 birim. Açısı ne kadar arkadaşlar? 0 derece. Enter. Geldik buraya. Şu çizgimizin uzunluğu ne kadarmış arkadaşlar? 200 birim. Yazıyorum 200. Takip ediyorsunuz ekrandan bakın 200. Küçüktür. Açısı ne kadarmış arkadaşlar? Yatay eksenle yaptığı açı 45 derece. Enter. Buradayız arkadaşlar. Şimdi şu çizgimizin 200 birim uzunluğundaki şu çizgimizin yatay x ekseniyle yaptığı açı ne kadar arkadaşlar? 90 derece. 200 küçüktür. 90 dedim. Bakın buraya geldi. Şimdi buradayız arkadaşlar. Buradan şuranın mesafesi ne kadarmış? 975 yazdım. Küçüktür. Açısı ne kadar arkadaşlar? Bakın şu yatay eksenle yaptığı açı 180 derece. 180. Enter. 0 derece deseydik ne olacaktı arkadaşlar? Bakın bu tarafa doğru çizecekti. Yapalım. Undo deyip geri alıyorum. Şuranın ölçüsünü tekrar giriyorum. 975 küçüktür 0 dedim. Bakın ne oldu? Bu tarafa doğru çizdi. Yanlış arkadaşlar. Doğrusu ne? 180 derece. 975 küçüktür 180 enter. Buraya geldik. Şimdi close deyip enter dersek burayla birleştirir mi? Birleştirir. Gelip buraya tıklayıp birleştirebilir miyiz? Birleştirebiliriz. Ama biz şu an ne yapıyoruz? Polar koordinat sistemini öğreniyoruz. O yüzden ölçüsünü, açısını girerek çizimi tamamlayalım. Şimdi buradayız. Şu mesafemiz ne kadarmış arkadaşlar? 471.36. 471.36 küçüktür. Şu açı ne kadar arkadaşlar? Bakın şu açı lazım bize. Şimdi şurası 180 derece. Burası da 180 derece. Şu 80'i çıkarırsak 180 dereceden geriye ne kalıyor arkadaşlar? 100 derece. 180 derecede buraydı. 280 derece arkadaşlar. 280 deyip enter dersek bakın oraya gelmiş oluyor. Eksi 80 yazsak olur muydu? Olurdu. Undo diyelim. Eksi 80 yazalım bir de arkadaşlar. 471.36 küçüktür. Neydi? Eksi 80. Saat yönünde gireceksiniz.
Açı değerinin başına eksi işaretini koymanız gerekiyordu. Enter dedim. Bakın yine aynı şekilde burayı çizmiş oldu. Tekrar Enter deyip çizimi bitiriyorum. Bakın aynısını çizmiş olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci çizime. İkinci çizime geçmeden önce Erase komutundan bahsetmiştik. Erase komutunu anlatalım size. Silme komutu arkadaşlar. Objeleri, çizdiğiniz nesneleri silmek için kullanırsınız. Bunun farklı metotları var, giriş yolları var. Hemen hızlıca onlardan bahsedeyim. İlk olarak arkadaşlar Edit, bakın şuradaki Edit, Show menu bar'ı açabilirsiniz şöyle. Sizde gözükmüyorsa Show menu bar. Edit kısmında arkadaşlar bakın Delete kısmı var. Buna tıklayarak komutu çalıştırabilirsiniz. Bir. Bir diğer şey arkadaşlar yöntem, bak şu Modify menüsünün altında da var, sarkan menünün altında Erase komutu. Buraya tıklayarak da komuta giriş yapabilirsiniz. Bir diğer yöntem. Onun haricinde arkadaşlar Ribbon menüde Modify sekmesinde bakın şurada da görüyorsunuz Erase komutu var. Gelip bunun üzerine tıklayıp da komuta giriş yapabilirsiniz. Ayrıca klasik kullanıcılar Modify araç çubuğu üzerine seçim yapabilir. Nasıl açıyorduk? Tools, işte Toolbars, AutoCAD, Modify nerede arkadaşlar? Modify burada arkadaşlar. Bakın buradan şuna tıklayarak da giriş yapabilirsiniz. Bu da klasik kullanıcılar için bir yöntem. Bir diğeri arkadaşlar objeleri şöyle seçip hepsini seçip klavyeden delete tuşuna basarsanız da erase komutunu çalıştırmış olabilirsiniz. Son yöntem de benim size önereceğim, benim de kendi kullandığım yöntem komutun kısa yolunu komut satırına yazmak. Komutun ayrıyeten uzun ismini de yazabilirsiniz arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttuk. ERASE silme komutu, bakın erase yazıp girebilirsiniz silme komutuna ya da E enter arkadaşlar. Bu komutun kısa yolu E enter yazıp komuta girdiniz. Daha sonra okuyoruz komut satırını. Silmek istediğiniz objeleri seçin diyor. Select Object Erase. Ben şu nesneleri silmek istiyorum. Nesne seçme yöntemlerinde nesneleri nasıl seçeceğinizi anlatmıştık. Şöyle mavi ekranda hepsini içine alarak seçtim. Ve Enter deyip onay verdikten sonra nesnelerimi silebilirim arkadaşlar. Şimdi gelelim 11. Çizimimize. Tekrar polyline komutuna giriyorum. Ne diyor arkadaşlar? Başlangıç noktasını belirleyin diyor. Ben herhangi bir yeri yine tıklayarak belirliyorum. Zaten burada da söylemiştik başlangıç noktamız burası diye. Bu bir makina kalıp parçası arkadaşlar. Her zaman karşınıza böyle koordinatlı ya da düz doğrusal çizgiler, ölçüler çıkmaz arkadaşlar çizim yaparken. O yüzden polar koordinat sistemini kullanırsınız. Açılı çizimlerde çok işe yarar zaten. Bu yöntemi bilmenizde fayda var. Şimdi burada arkadaşlar birinci Yöntemde ne yapmıştık? Komutların başına et işareti koyarak mutlakla çizim yapıyorduk. Daha sonra ne yaptık arkadaşlar? DYN modumuzu aktif hale getirerek et işareti koymamıza gerek kalmadı. Onu attık bir kenara. O şekilde çizim yaptık. Şimdi burada da bir pratik metot var. Onu da söyleyip işinizi daha da kolaylaştıracağım. Hep zordan kolaya doğru anlatıyorum dikkat ederseniz. Eğitim setimizin içeriği de o şekilde gidiyor. Hep zordan kolaya doğru, bir ferahlamaya doğru işi götürüyoruz. O şekilde planladık zaten. Şimdi burada da yeni bir yöntem öğreteceğiz size. Başlangıç noktamızı belirledik. Şimdi bu tarafa doğru neydi arkadaşlar? Artı x yönü. Açımız ne? 0. Ne kadar gideceğiz? 195. 195. Burada küçüktür yerine arkadaşlar tab tuşunu kullanabilirsiniz. Bakın tab'a bastım. Mesafemi kilitledi dikkat ettiyseniz. Şu an açıyı soruyor bana. Mavi olan yer şu an interaktif olan yer. Yani ben bir ölçü gireceğim zaman otomatikman o dereceyi de görüyorsunuz zaten. Oraya giriş yapacak. Kaç derece diyor? 0 derece enter. Bakın 195 birimi 0 derece ile çizdi. Bu şekilde tab'ı kullanabilirsiniz. Küçüktür işaretini de kullanabilirsiniz. Hangisi işinize geliyorsa arkadaşlar. Ben tab'ı kullanırım genellikle. Biraz daha işlevsel. Çünkü tab'ı bir yerde daha kullanıyoruz bu çizimi yaparken. O yüzden tab kullanmayı tercih ediyorum ben. Şuraya geldik arkadaşlar. Buradan yukarıya doğru ne kadar gideceğiz? 135. Bunun yatayla yaptığı açı ne kadar? 90 derece. 135 tab 90 diyorum arkadaşlar. Bakın 135 birimi 90 derece açıyla yukarıya çizdi. Geldim buraya. Uzunluğum ne kadar arkadaşlar? 80 birim. Tab dedim. Açısı ne kadar arkadaşlar bunun? 0. Enter. Şuraya geldik. Şimdi şu çizgiyi çizeceğiz. 90 birim uzunluğunda 52 derecelik açıyla çizilmiş bir çizim. 90 tab 52. Bakın yukarıya çizmiş oldu arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Şimdi şu çizimi şurada bir space tuşuna basarak ya da enter tuşuna basarak bir bitirelim. Şuradaki açıyı hesaplayalım. Bana arkadaşlar şu açı lazım. Bakın çizerek gösterelim. Benim için önemli olan şu açı. Bunu hesaplayabilirim. Şu an elimde bulunan çizimde bulunan verilerle ben buranın açısını hesaplayabilirim arkadaşlar. Bakın şunları da bir sarı yapayım. Pardon. Sarı yapalım. Evet, sarı yaptım arkadaşlar. Bakın bana şu yayı görüyor musunuz? Bu yayın ölçüsü lazım arkadaşlar. Açı ölçüsü. Kaç derece? Buradan bulabilirim. Şimdi şuradaki üçgeni herkes görüyor değil mi arkadaşlar? İlk önce şurayı bir bulalım. Şuradaki üçgeni herkes görüyor. Şura 52 dereceymiş. Diğer tarafta 52 derece. Kaç etti? 104. Üçgenin ben iç açılarının toplamının 180 derece olduğunu biliyorum. 180 eksi 104 dediğim zaman geriye ne kalıyor? 76 derece. Bakın şurası ne kadarmış şu açı? Şurası yazalım şuraya. 76. Şuradan biraz da büyütürsek.
76 dereceymiş arkadaşlar şu açı. Burayı bulduk. Bana neresi lazım? Bir de şunu da şöyle uzatırsak biraz. Şu tarafa doğru şöyle. De şura lazım. Geometriden biliyoruz arkadaşlar. Şu açı şu açıya eşittir. Yani iç paralel açılar. Bunlar birbiri. Bura 52 derece ise burada 52 derece. Bura 52 derece ise burada 52 derece. Onu biliyoruz. Ayrıca şimdi şurası 180 derece değil mi arkadaşlar? Şöyle komple toplam 180 derece. Şu açılar da eşit. O zaman şu açılar da eşittir. 180'den 76'yı çıkarırsak, yani şu 180 dereceden 76'yı çıkarırsak geriye ne kalır arkadaşlar? 104. 104'ü de 2'ye bölün 52, 52. Zaten buraların 52'şer derece şu kuraldan dolayı, şu açının şuraya eşit olacağından dolayı 52 derece olacağını söylemiştim arkadaşlar. Şimdi hesaplayalım şu açı ne kadarmış, bize o lazım. 180 derece burası. Bakın 180 derece burası. 52 derece de burası arkadaşlar. Etti 232 derece. 76 derecede burası ne etti arkadaşlar? 308 derece. Bakın şurası ne kadarmış? 308 derece. Polyline'a giriyorum. Devam ediyorum çizimime. Başlangıç noktasını belirle diyor. Burası. Burasıydı başlangıç noktam. Uzunluk ne kadar arkadaşlar? 90. Tab'a basıyorum. Açısı ne kadar arkadaşlar? 308 Enter. Şimdi burada şöyle bir kural da var. Siz çizim yaptığınız koordinatın mouse'un imlecini onun üzerinde tutun arkadaşlar. Altında tuttuğunuz zaman saat yönünün ters yönde algılamıyor program sizin girdiğiniz açı değerini. O yüzden şöyle biz bu noktayı baz alaraktan şimdi çizim yapacağız ya, mouse'un şöyle bunun altında değil üstünde bir yerde olsun. O yüzden böyle hatalarla karşılaşmayın. Tekrar giriyorum. 90 tab 308. Bakın şimdi doğru çizdi arkadaşlar. Sizde de aynı hata olabilir. Sebebi bu. Devam ediyoruz. Uzunluğumuz ne kadar arkadaşlar? 109.18 109.18. Tab'a bastım arkadaşlar. Açımız ne kadar? 0. Geldik buraya. Şimdi şu uzunluğumuz ne kadarmış arkadaşlar? 150 birim. 150. Tab'a bastım. Açısı ne kadarmış arkadaşlar o çizimin? 40 derece. Enter. Geldim şuradayım arkadaşlar. Buradan bu tarafa 0 derece. Sağ tarafa doğru x yönünde gittiğimiz için zaten. Uzunluk 75. Tab 0. Bakın şuradayız. Şu çizgiyi çizeceğiz. Bu çizgiyi yatayla kaç derece açı yapmış? 90 derece belli. 75 küçüktür 90 dedim. Bakın arkadaşlar 75 birim 90 derece açıyla çizdim.
Geldik buradayız arkadaşlar. Bu tarafa, sol tarafa doğru gideceğiz. Bu önemli. Eğer bu tarafa doğru gitseydik 0 dereceydi. Bu tarafa doğru gittiğimiz zaman 180 derece dönüş yapmış oluyoruz. Yani 180 derece. 75 küçüktür 180 dedim. Küçüktür ya da tab, hangisi işinize geliyorsa arkadaşlar kullanabilirsiniz. Şuradayız. Buranın açısı direkt verilmiş zaten. Kaç derece? 103 derece. Uzunluk ne kadar? 112,5. 112.5 tab 103 derece. Geldik şuradayız arkadaşlar. Şuradayız bakın. Buradan uzunluk ne kadar? 65. Ne tarafa doğru gidiyoruz yine bu tarafa. Ne kadar oluyor açımız? 180. Bu tarafa gelseydik 0. Bu tarafa gelince 180. 65 tab 180 dedim. Geldi arkadaşlar. Şimdi buradayız arkadaşlar. Yukarı çıkacağız. Uzunluğumuz 80 tab. Açımız ne kadar arkadaşlar? 90. Şuradayız arkadaşlar. Uzunluğumuz ne kadar? 80. Açımız ne kadar arkadaşlar? Tab'a bastım. 180. Enter. Şuradayız arkadaşlar. Buradan aşağı doğru ineceğiz. Uzunluğumuz ne kadar? 80. Tab'a bastım arkadaşlar. Şu açı ne kadar arkadaşlar? Bana şurası lazım. Bakın şura lazım değil. Şurada 90 derece diyebilirsiniz. 90 derecede değil burası. Eksi 90 derece. Bakın şöyle olunca şura 180 derece. 90 derecede burası. Şöyle toplamda şu açı lazım bize. X ekseniyle hani anlatmıştık ya. Ne diyor? 270 derece arkadaşlar. 270 enter dedim. Pardon. Bakın yine imlecim bulunduğum koordinatın altında kaldığı için yukarıya doğru çizdim. Bunu da yapıp geri aldım. Şimdi uzunluğu yazıyoruz. 80. İmleç yukarıda olsun şöyle bulunduğumuz yerden yukarıda. 80. Taba bastım. 270 dedim. Şimdi çizdi arkadaşlar. Şuradayız arkadaşlar. Burada bir yol daha, bir teknik daha göstereceğim size. Uzunluğumuz ne kadarmış arkadaşlar? 80. Bakın 80 yazarken yanlışlıkla 800 yazdık yani görmedik. Tab'a bastık. Ha, şimdi fark ettik 800 yazdığımızı. Nasıl değiştireceğiz? Tekrar tab'a basarsanız arkadaşlar onu güncelleyebilirsiniz. 80 yazdık. Tekrar tab'a bastık. Şimdi açıyı soruyor. Bakın o şekilde hata yaparsanız güncelleyebilirsiniz. 180 derece diyoruz buna da. Geldik şuraya arkadaşlar. Şu uzunluğumuz ne kadarmış? 120. Bakın 120 yazacağım yerde diyelim 1200 yazdık. Tab yazdık. Açıyı soruyor şu anda bize. Açıya girelim. Ne kadar? 270 derece değil mi şunun açısı şöyle olunca. 270 yazdık. Yeni fark ettik diyelim 1200'ü. Bu aşamada da tekrar tab'a basıp 120 yazıp enter derseniz 270'i girmiştik zaten. Ona göre çiziminizi yapabilirsiniz. Devam ediyoruz. Şu uzunluk ne kadar arkadaşlar? 120 tab 180. Şuradayız arkadaşlar. Buradan yukarıya ne kadar çıkacağız? 120 birim. Açımız ne kadar arkadaşlar? Tab 90 derece. Geldik şuraya arkadaşlar. Bakın.
120 birim uzunluğunda. Yine hata yapıyorum. 1200. Çünkü bu hataları çok çok sık sık yapacaksınız. Tab dedim. 180 derece. Ben tab deyince o kilitliyor birinci girdiğim parametreyi zaten arkadaşlar. Bakın şurada geliyor diğer parametreye. Tab deyip tekrar oraya geçerseniz arkadaşlar 120 yazıp tekrar tab'a basarak açıyı 180 derece olur düzeltebilirsiniz. Bu şekilde böyle yöntemleri var. Tab'ın o yüzden daha kullanışlı küçüktür tuşuna göre. Şuradayız arkadaşlar. Buradan aşağı doğru ne kadar ineceğiz? 120 birim. Tab dedim. Açısı ne kadar arkadaşlar? 270 derece. Bakın mouse'um nerede kaldı? Bulunduğum noktanın altında kaldığı için 270 dereceyi yukarı olarak algıladı. Tekrar giriyorum ölçüyü. 120 tab 270. Bakın şimdi oldu. Şu an açısı direkt verilmiş zaten. Kaç derece? 138 derece arkadaşlar. Mesafesi ne kadar? 112.5 doğru mu? 112.5 112.5 tab dedim. 138 derece arkadaşlar. Bakın yine altında kaldığı için bunu alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor. Bunun böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. 138 derece dedim. Geldim buraya arkadaşlar. Buradan bu tarafa doğru çizeceğiz. Bana neresi lazım? Şu açı lazım. Şöyle. Şuradan başlayarak şöyle gelen açı lazım. Şuraya 180 derece. Onu biliyorum. 180. 56 daha ne yapar arkadaşlar? 236. Uzunluk ne kadarmış? 187,5. 187. Şöyle imlecimi yukarıya alayım. 187.5 tab 236 dedim. Enter. Geldik buraya. Buradan buraya ölçü verilmemiş, açı verilmemiş. Gelip buraya tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer buradan başlayarak kesintisiz bu çizimi yaptıysanız C yazıp Enter derseniz burayla birleştirecektir. Ben kesinti yaptığım için şimdi C dersem en son başladığım yeri baz alır. Hatalı olur. O yüzden ben gelip şuraya tıklayarak var mı başka yapacağımız bir şey yok. Enter diyerek çizimi bitirmiş oluyorum. Biraz karmaşık bir çizim arkadaşlar. Gözünüzü korkutacak bir durum yok. Ayrıntılarıyla anlattım. Kafanıza takılan bir yer varsa anlamadığınız yer yorumlar kısmından sorarsanız cevaplamaya çalışırım. Bu dersi burada noktalayalım. Polar koordinat sistemini de bitirmiş olduk böylelikle. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.